Behzat Böke'den Cumhurbaşkanı Erdoğan'a anlamlı hediye. İskenderunlu ahşap oyma sanatçısı Behzat Böke, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a anlamlı bir hediye sundu. Böke, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 2021 yılında yılın ahisi unvanı ile onurlandırılmıştı. Bu kez, külliyede düzenlenen Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları Buluşma Programı'nda, ahşap oyma sanatçısı Behzat Böke Cumhurbaşkanı Erdoğan'a annesi Tenzile Erdoğan'ın ahşap oyma sanatıyla işlediği portresini takdim etti.
Zorladığını çok iyi bildiğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, eseri teslim alırken sanatçı Böke'ye teşekkür ederek eseri büyük bir beğeniyle inceledi. Böke, eserin kendisi için manevi bir değeri olduğunu ifade ederek, Sayın Cumhurbaşkanımızın annesi Tenzile Hanımefendi ile ilgili yaptığım bu çalışma benim için çok özel bir anlam taşıyordu. Hataylı hemşehrilerim adına bu eseri takdim etmenin gururunu yaşadım. Cumhurbaşkanımız, eserin İstanbul'daki evinin en güzel köşesinde yer alacağını söyledi dedi. Böke, eseri yapım sürecinde Hatay Ticaret İl Müdürü Halit İmrek ve SSK Hatay İl Müdürü Hamit Bal'ın teşvik ve desteklerinin önemli bir rol oynadığını belirtti. Program, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sanatçı Böke'yi tebrik etmesi ve eseri detaylı bir şekilde incelemesiyle devam etti. Yüzyılın Emektarları Buluşması, emek ve sanatın anlam kazandığı bu özel anlarla hatıralara kazındı.